Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Boca oynayacağız. Oynayacağız derken dizi falan yapmayı düşünmüyorum şu anda. Şu sebepten dolayı düşünmüyorum. Arkadaşlar henüz çok fazla yani ev yapmadım. 3 tane mi ne evim var. Zaten onların yarısı da yapılmadı henüz. Yani yapılsa, hayır yapılmadı. Yapılsa şey yapacağım. Bir de benim bugün tablet kalemimi sipariş etmiştim bir hafta önce. Yeni geldi. Bir arıza mı ne olmuş, o yüzden o kadar geç geldi. Ya biz normal bir herhangi telefoncudan aldık ve elinde kalmadığından dolayı yeniden sipariş etti. Rengine göre falan sipariş etti bana, böyle bayağı bir özendi. Çünkü tanıdığımız birisi. Açıl artık. Yani daha bugün geldi. Ben dedim niye dizi yapmayayım. Arkadaşlar kameram birazcık kötü olabilir. Yerim de biraz kötü olabilir. Çünkü o kadar çok şey bir alanda değilim. En sessiz bulabildiğim oda burası. Çünkü misafir var. Açıl artık sen de yürü. Ama arkadaşlar bir dizi yapmayı düşünüyorum tabii ki. İkinci katta kalmıştım. Ben birinci katı tamamladım. Ev turunu ben size sonra çekeceğim. Biraz bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü ben üst katta yapıp geliyorum. Arkadaşlar önce bir üst katı göstereyim. Henüz yapmadım çünkü hiçbir şey üst kata. Ya ev turunu ayrı çekeceğim arkadaşlar. Ev turu ayrı çekilecek. İlk bir dakika gözükmüyor mu? Ha. Bir dakika uzaktan çekeyim. İlk oda bura. Asansörün hemen yanında bakın. Asansör bura. Burası böyle kapanabiliyor. Bir dakika. Ha. Burası böyle kapanabiliyor. Açılabiliyor. Bu arkadaşlar ortanca abla. Yani ortanca bu. En küçük diyebiliriz. Anne, baba ve en büyük abla arkadaşlar. Bunun saç modelini değiştireceğim. Adlarını hemen sayayım. Arkadaşlar bunun adı, küçük ablamızın adı, şu aşkonun adı arkadaşlar. Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun, biraz düşünelim. Ne olsun bu ablamızın adı? Sen adı ne olsun lan? Konuş bil. Arkadaşlar Ece. Tamam, Ece olsun adın. Adın senin Ece. Geç. Bir dakika, babayla anneyi belirleyelim. Babamızın adı ne olsun? Bu aşkonun adı. Ne olsun bu aşkonun adı? Bence bu aşkonun adı arkadaşlar Enes olsun. Geç. Annenin adı Hira. Geç. Geç bacısı. Bacımsu. Bu da Defne. Tamam. Hatta annemizin adı da Hira olmasın ya. Başka bir şey olsun annemizin adı. Annemizin adı Ecrin. Ecrin arkadaşlar. Tamam bir dur. Ben bir şey dinliyordum da arkadaşlar, bununla kaldım. Neyse, ben hızlıca şıp diye birinci odamızı yapalım. Bir dakika. 3, 2, 1. Arkadaşlar ilk odamız böyle oldu. Burayı böyle. En büyük ablamızın odası bura. Burayı daha ben süsleyeceğim. Siz orasını karıştırmayın. Ay kilere çok şey yapmayacağım ama eşya koyacağım kilere. Kilere. Hızlıca burayı da halledelim. Aa, arkadaşlar ben kire eşya alacağım için çok şey koymadım. 3 parça bir şey koydum. Oturak, masa, de merdiven koydum. Merdiven mesela lazım olabilecek bir şey yani. Burayı kapatıyorum. Zaten burayı çok kullanmayacağım. Şimdi anne ve babanın odasında. Evet. Arkadaşlar burası da anne ve babanın odası. Ya annenin saçını ve kıyafetini değiştireceğim. Şöyle annemiz arkadaşlar bu. Annenin saçını ve kıyafetini değiştireceğim. Bu kıyafet hiç hoş gözükmüyor benim gözümde. Onların odalarında böyle bakın bu yatak da alabiliyor. Kızın yatağı da alabiliyor bu arada. Çok bir şey değişmiyor aslında da. Neyse. Burası böyle. Bura böyle. Arkadaşlar ben şimdilik size teker teker göstereyim. Ev turunda daha dolu göreceksiniz. Şimdi burayı halledeyim. Arkadaşlar şimdi benim hesaba katmadığım bir şey oldu. Ben kedi alacaktım. Hatta buraya kedinin ilk yardım çantasını falan da koydum. İçinde bu şey olmaz. Kediye buraya yuva koydum. Mama kabını koydum. Şuraya mamalarını koydum. 10 tane mama aldım. Sonra buraya da yine kedi için bir alan yaptım. Kedinin oyuncağı burada. Bir tane daha yatak koydum buraya. Buraya da otomatik mama. Oyuncak işte arkadaşlar. Bir dakika. Sonra anne babanın odası. Ve en küçük ablamızın odası. Böyle. Bir de şöyle bir şey var. Alt kata inelim. Arkadaşlar alt kata inelim. Hemen alt katımıza geldik. Buraya çok henüz bir şey yapmadım.
Kamera koydum arkadaşlar. Bakın gezen kamera koydum bir de. Mutfak. Sonra arkadaşlar bura balkon. Şu balkonu örtelim. Oturma odası. Gerçekten çok iyi bu arada. Burası çok iyi. Sonra burada böyle ateş arkadaşlar. Bakın burada yine bir yuva var. Bahçe yuvası o da. Sonra bir de böyle bir alan var çocuklar için. Bu kadar da ev turu ve ev yapımı arkadaşlar. Bir dahaki videomuza hoşça kalın. Hepsi sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu videoları akşam çekiyorum. Ya bir tek hafta sonları gündüz çekebilirim. Çünkü arkadaşlar şu anki çektiğim telefon babamın telefonu. Benimki burada oyun oynuyorum. Ve annemin telefonuna falan yapamıyorum. Çünkü annem çalışıyor. Ben okul okuyorum. Yani öyle işte arkadaşlar. Bu telefon boşa çıkınca ben alacağım. Bu telefonun markası birazcık kötü ama. Yani yedek telefon diye alacağım. Benim telefon markası arkadaşlar çok iyi. Oppo benim telefon. Bir şey olmadı değil mi? Bir şey olmamış. Neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Dizi part 1 gelecek mutlaka. Bilgi. Hoşçakalın. Bay bay.